Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Minecraft ama tek bloktayız ve üstelik demir örümcek adam kostümüyle birlikte, demir adam güçleriyle birlikte. Tabii ki de bize demir adam güçlerini hemen vermeyecekler.
Aşama aşama şimdiki köylü gördüğünüz gibi arkadaşlar göstersene fakir.
Ya tamam dur Enes ya. Arkadaşlar bu arada şu an video like atmayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde hangi kahramanla tek blokta kalalım yorumlara yazın. Şimdi gösterelim köylü. Köylü. Ha arkadaşlar gördüğünüz gibi köylü bize şu an birinci seviye örümcek adam kostümü veriyor. Biz bu örümcek adam kostümüyle bakın karşıda gördüğünüz gibi bir sürü ama bir sürü yaratıklar var ve bakın karşıda bir tane de köylü var. Onu koruyan da bir tane gardiyan var. O gardiyan işini bitirdikten sonra yukarıdaki köylüden demir örümcek adam kostümünü alacağız. Bunu da Enes giyer.
Ne? Oğlum yok ya, ben de kendim alacağım zaten satıyor.
Ha öyle mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bize gelincek kara indiba veya tohum arkadaşlar. Şimdi biz... Aha şunlara bakın. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyorsunuz. Hop bakın. Aldım. Hadi bakalım. Aha bir tane çıktı. Şöyle. Abi bunlar değil Enes ya. Vur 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 şöyle. Arkadaşlar bu otları temizlemek birazcık uzun sürecek. Şuradan hemen biz bir su kovamızı alalım. Şöyle. Hadi. Bir şey çıktı. Aha tohum. Bir tane tohum aldık. Hadi. Güzel bir şey çıksın. Hayır. Yok yok yok. Alalım şöyle. Aha. Şunu da aldım.
Fakir böyle uğraşamazsın, ver bana.
Hayır oğlum bekle bekle. Benden sonra sen... Allah köylü gitme. Allah arkadaşlar az kalsın köylüye gidiyorduk. Şimdi tekrardan şunu kullanalım. Ay aha dur. Şu sarı çiçeklerden de oluyordu. Tamamdır. İki taneye veriyor muydun? Vallahi veriyor. Aha pantolonumuz oldu. Allah'ım inşallah hep sarı çiçek çıkar arkadaşlar. Sarı çiçek çıkarsa çok daha hızlı Spider-Man kostümümüzü alabiliriz. Şöyle hemen hızlıca. Hadi hop topladım. Hadi hop. Buradakiler de yok. Bu ne? Allah alamadım. Tamamdır. Şimdi tekrardan hadi sarı çiçek. Sarı çiçek. Oha bir tane sarımız oldu. Kırmızı. Bu beyaz bir işe yaramıyor ama olsun. Şimdi tekrardan bunları yok edelim. O tohumları da alalım arkadaşlar. Tohuma da oluyordu. Hop. Aha 4 tane oldu. Şimdi arkadaşlar. Aa 8 taneymiş. Bizim. Aha ayakkabımızı da aldık. Şimdi bizim geriye kalan sadece maskemiz ve gözlük. Gözlük aynen arkadaşlar. Onu da aldık mı? Bitiyor. Oldu. Hadi bakalım. Hadi. Hadi çiçek. Oh kırmızı. 2 taneye veriyor mu? 2 tane pantolon veriyor. Aha maskeyi de aldık. Sadece arkadaşlar sadece gözlük kaldı. Başka hiçbir şey kalmadı. Hadi bakalım şimdi 2 tane de tohum bulursak bizim için tamamdır. Vallahi 7 oldu. Hadi bir tane tohum. Bir tane tohum. Hadi. Aha vallahi buldum.
Hemen şunu da aldım. Enes kardeşim sana işinde başarılar. Benim üstümde kalanları buraya koyuyorum. Ben devam ediyorum.
Ne, beni yalnız bırakacaksın?
Evet.
Kemik tozu biterse.
Karşıda görüyorsun kardeşim, iskeletler var. Onları öldürsün, kemik çıkarsın, yaparsın. Benim daha fazla bekleyecek zamanım yok. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi bakalım, şimdi hedefimiz olan demir örümcek adam zırhını almaya gideceğiz. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle hop atladım. Allah düşme. Allah düştük ya. Arkadaşlar bu sefer dur şunu bir yok edelim önce. Başımıza iş çıkarmasın. Ve şimdi hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir atalım. Hop düşme. Ya da dur ben bunu bir iyice öğreneyim. Düşme, at bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, bu sefer düşmeyeceğiz. Attım. Hop. Aha tamamdır. Şu karşıya zıplayarak geçebilir miyim? Vallahi geçemezsem de artık sallanırım. Hop hadi. Oy çok güzel. Aha. Şimdi şu yaratığı birazcık ağlayalım. Kafasını birazcık, canını birazcık sıkalım. Aa zombiler de geliyor. O zaman biz bir değiştirelim. Şöyle seken hop alın bakalım. Hop vur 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 vur. Arkadaşlar vallahi yakından. Aha bu ne be? Güzel. Şöyle vur. Hiç yaklaşmadan hatta. Hadi zıpladım gitti. Aha nereye gitti?
Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Önemli değil, önemli değil. Dur şunu söndüreyim. Ne oluyor be? Aha sen ne arıyorsun orada be? Aha düşürdük arkadaşlar onu da.
Beni kurtardığın için teşekkür ederim fakir.
Önemli değil, önemli değil. Hadi ver bakalım bana demir adam kıyafetini.
Hayır, o son tarafta, kale tarafında. Ama sana yenisini verebilirim.
Nasıl ya?
Al bakalım.
Oha! Oy, çok güzel, çok güzel. Bu ne? Aa dur bakalım. Şimdi atlayalım. Hemen hop. Allah, dur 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 dur. Ne yapacağız biz? Yanlış yaptık. Şöyle atlayayım be. Hop. Ne yapacağım şimdi? Ay, yanlış yaptık. Şuraya atayım bir kendimi. Hop al bakalım, al bakalım. Yavaşla yavaşla. Şimdi Allah. Attım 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 attım. Ana bu ne be? Sürekli bana atacak mı? Al bakalım ben de sana şöyle. Aa, nereye gitti? Bak bak orada da var. Şunu da vur. Oha, Enderman'e de vurabiliyoruz. Nereye gitti bilmiyorum. Ha, arkadaşlar ama hile yapmış oluruz bu sefer de. Şuradan ben tekrardan şöyle. Hop. Bir tane de böyle. Bir de şuradan. Bir de şöyle atalım. Allah, nereye gidiyoruz? Nereye attık biz öyle? Allah, ben buradan nasıl uçacağım şimdi? Abo!
Ne oluyor be? Bu nasıl bir sallanmaktır? Allah! Arkadaşlar ay! <laughs> Ay! Geri git bakalım. Nerede bunlar? Hop, yaklaşma. Allah! Aha, gelin bakalım. Alın bakalım şunları. Hop, vurdum vurdum. Aha, bir tane daha var. Al bakalım. Hop, ben bir kaçayım abi. Yeter artık sizle uğraştım. Oh be, sonunda kurtulduk. Ay işte burada. Hemen şunları giyelim. Ay arkadaşlar şuna bakın. Nasılız ama? Şimdi hızlıca. Aha, içerideki Hydra'yı bir öldürelim. Haydi bakalım. Hop. Şöyle zıplayalım. Vur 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 vur. Hop, işte bu arkadaşlar, şimdi arkamızdaki kollarla birlikte çok daha rahat saldırabileceğiz. Şimdi hadi bakalım. Gel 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 gel. Saldır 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 saldır. Arkamızdaki gördüğünüz gibi kollar nasıl da vuruyor. Vur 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 vur. Şöyle vuralım. Canını azalttıkça azalttı. Aa, buradan özel ateşli olanı seçtik. Ve arkadaşlar şimdi atalım bakalım. Yaktık. Şimdi bu sefer de zehirli olanı attım. Bu sefer de bunu atalım. Bu ne bilmiyorum. Bunu atamadım. Bunu atalım. Aha, şok veren. Başka ne var? Normal bu. Zehirli. Hop. Şimdi arkadaşlar saldırı moduyla hepsini yok edeceğiz. Vur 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 vur. Hop, vur bakalım, vur bakalım. Hop, vur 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 vur. Allah, o da bana saldırıyor. Ne yapıyorsun sen? Ha? Al bakalım şöyle. Kafana kafana vuracağım. Tutturdu. Hop, kafalarına kafalarına. Hadi bakalım, yakalayabilirsen vurabilirsin. Hop, ateşini tutturamadığı için arkadaşlar 3 kafasına da vuruyoruz. Al bakalım. Hah, canı çok az kaldı. Şöyle al bakalım. Hop, vurdum. İşte bu. Öldürdük. Allah, ne çıktı? Bu ne? Bir sürü şey. Allah, ne patladı be. Tamam tamam, yeter artık daha. Ah, al bakalım şunları. Güzel. Çok güzel. Şimdi şunun tepesine bir Allah. Yukarıya. Yukarıya. Hop. Şöyle bir tane daha atalım. Hop. Allah, atlayamadık. Neyse arkadaşlar, ben bunu birazcık daha öğrenmem lazım. Zaten hadi. Aha, tamamdır, çıktık. Arkadaşlar şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde hangi kahraman olalım yorumlara yazın bakalım. Gördüğünüz gibi çıkardık. Şimdi de takabiliriz arkadaşlar. Bakın süper değil mi? Neyse arkadaşlar, ekrandaki videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara 5 yazın bakalım. Kimler buraya kadar izlemiş, yorumlara bir kalp atayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Hop, bir tane daha atarım. Bak böyle iki tane A atarım. <laughs>